Şöyle oldu, e, buz pateni yaptık ve spor tesisleri. Ondan sonra size söylemediler mi? Futbolcumuz Çalık, Ahmet Çalık mıydı?
Ahmet Çalık.
Evet, Ahmet Çalık isminin ilçemizde yeni yapılan buz pateni ve spor tesislerine verilmesi hakkındaki başkanlık teklifi. Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler. Oy kabul edilir. Burada görüşülmesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy kabul edilir. Biliyorsunuz futbolcumuz Keçiören'de oturuyor. Keçiören çocuğu. Dolayısıyla ismini yaptığımız Ovacık'taki buz pateni ve spor tesislerine vermiş olacağız. Önergeyi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy kabul edilir.